Merhabalar, Leziz pasta ve yemek tariflerinin sunduğu elmalı kurabiye. Malzemelerimiz bir paket oda ısısında bekletilmiş margarin veya tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı toz şeker ve karbonat. İçi için altı orta boy elma, yedi kaşık şeker, iki tatlı kaşığı tarçın, bir su bardağı ceviz. altı orta boy elmamızı soyduktan sonra rendeliyoruz. altı tane rendelediğimiz elmamızı tenceremize alıp kısık ateşte üzerine şekeri ekleyerek kavuruyoruz. Kısık ateşte pişirdiğimiz elmalarımız suyunu saldıktan sonra yüksek ateşte suyunu çekene kadar bir miktar daha pişiriyoruz. Pişmeye yakın ceviz ve tarçınımızı ekleyip birkaç kere çevirip altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Hamurunun yapım aşamasına geçiyoruz. iki yüz elli gram margarin veya tereyağımızı kabımıza aldık. Bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Şeker ve yağı birbirine yediriyoruz. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Bir su bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra üzerine unumuzu eliyoruz. Bir paket karbonat ilave ediyoruz. Ve tekrar un eklemeye devam ediyoruz.
sekiz su bardağı un katarak hamur haline getirdik. yedi eşit parçaya böldüğümüz hamurumuzu bezeler haline getirdik. Un yardımıyla açıyoruz. Hamurumuzu önce dört parçaya bölüyoruz. Her parçadan üç eşit parça kesiyoruz. Kestiğimiz parçalarımıza iç harcı koyarak katlayacağız. Kurabiyelerimizin üzeri çok fazla kızarmadan beyaz bir şekilde fırından çıkardık ve üzerine saklama kabında pudra şekeri ekleyerek saklama kabımıza dizdik ve servis haline getirdik. Sizlere de afiyet olsun.